Değerli Ankaralılar, değerli Mamaklılar, değerli hayvanseverler, değerli dostlarım. Bir hayvansever olarak bu görüntülerden derin bir üzüntü yaşadım ve hemen aynı gün, aynı saatte gerekli inceleme ve tahkikatı başlatmıştırız. Dün yaptığımız incelemede olayın önceden planlanmış, kasıtlı ve bilerek dışa servis yapma amaçlı olduğunu, duyarlı hayvansever dostlarımızı kışkırtma ve belediyemizi yıpratma amaçlı olduğunu tespit etmiş bulunuyoruz. Arkadaşlar, ben kağıttan okumayı sevmiyorum. Yüreğimden ve kalbimden nasıl geliyorsa öyle okuyacağım ya. Bana bir ıslak mendil ver. Bir peçete var mı birinde? Hatların belli olmasın diye fondöten sürdüm. Ben sevmiyorum böyle şeyi, al. Değerli dostlar, değerli mamaklar, demin de söyledim. Gerekli tahkikat ve inceleme başlanmıştır. Aynı gün, aynı saatten itibaren bu olaya da eli, parmağı uzanan kim ise hiç gözünün yaşına bakmayacağız. Gerekli incelemelerden sonra gerekli şekilde yasa neyse cezalarını alacaklardır hukuk karşısında. Değerli hemşerilerim, mevcut barınağımız dışında devletimiz bize 12. ayın 9'unda 75 dönüm yine Ankara'da bir ormanlık alan bize tahsis etti. Göreceksiniz. Burası Ankara'nın değil, Türkiye'nin en güzel sokak hayvanları yaşam alanı olacaktır. Size bunu iddiayla söylüyorum. Öz eleştiri yapmasını da seviyorum. Hatam varsa da kabul ediyorum. Fakat şuna değinmek istiyorum. İzninizle. Siz değerli, gerçekten sokak hayvanlarını seven, gerçekten hayvan dostları olan, onlarla birlikte yaşamlarına mücadele verenleri tenzih ediyorum. Fakat bu iş üzerinden rantçılık ve rantiyecilik yapanları da şiddetle kınıyorum. Buradaki arkadaşlarımızı, hayvan dostlarımızı tenzih ediyorum. Kapının önündekilerini tenzih ediyorum. Fakat bu iş üzerinden rantçılık ve rantiyecilik yapanları da şiddetle kınıyorum. Ve yine bizim bu olay üzerinden yerel yönetimde fırsatçılık yaparak bunu farklı sosyal medyalarda, değişik mecralarda anlatarak gerçek hayvansever ve dostlarımızı kışkırtarak burada eylem yapmaya çağıranları da yine şiddetle kınıyorum. Ayın 13'ü Cuma günü çıkan yasa üzerine değişiklik oldu biliyorsunuz. Daha önce hayvanlarımızı isteyenlere sahiplendiriyorduk. Ama bu yasadan sonra şimdi derneklerimizle, onları sevenlerle ön protokol çalışması yaparak birlikte daha güzel bir yaşam alanı sağlayacağımıza herkes emin olsun. Sözümün başında da söyledim. Asla o olaya eli bulaşan, o gün burada görevli olan arkadaşlar, tepeden tırnağa kimse gerekli tahkikat ve inceleme yapılarak, gerekli soruşturma yapılarak gerekli şekilde cezalarını yasa önünde alacaktır. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Hayvan severlerle yöneteceğiz burayı. Yasa bir kenarda, hukuk da bir kenarda ama halk şunu bilsin. Halk beni de biliyor. Vatanımızdaki insanlar da bizi de biliyor. Vicdanımız ve Allah korkumuz var. İnsanları nasıl seviyorsak hayvanları da aynı şekilde seviyoruz. Bu cümlelerim üzerinden de yanlış terimler üreterek farklı yerlere kimse çekmesin. İnsan sevgisi olanın Hayvan sevgisi de vardır. Hayvanseverlerimizle, dostlarımızla birlikte bu olayı çözeceğiz ve aşacağız. Hepinize teşekkür ediyorum. Aynı zamanda İstanbul Milletvekilimizi vekil olmadan önce sivil hayatında da hayvan dostu olduğunu ve hayvanlara, canlılara davranış şeklini de çok iyi biliyor. Ona da basın önünde, medya önünde, hayvansever dostlarımız önünde ayrıca Nimet Hanım'a da çok teşekkür ediyorum. Hepinize selamlar, sevgiler. Gerçek hayvansever dostlarımı tenzih ediyorum. Gerçek hayvanseverlerden özür diliyorum. Ama rantçı hayvanseverlere sakın fırsat vermeyin. Gerçek hayvanseverlerden özür dilemeyi bırakın, ellerinden öpüyorum büyük küçük demeden. Sakın ha bu işi rant diye sizlere video çekerler. Hasta hayvanlar, hasta köpekler. Türkiye'nin her tarafından para ve yardım talep ederler. Sakın ha yapmayın, bu rantçılara fırsat vermeyin. İhaleyle de yaptırmayacağım. Kendim yapacağım. Hem de sizinle birlikte denetleyerek yapacağım. Burada düzelecek, orada düzelecek. Düzelecek.
Arkadaşlar sizin de değerli bilgileriniz bizim için değerli.
Bak şuranın bile eğimi az. Pislik suyu tutunca gitmez. Tamam mı? Hep hatalı işte. Evet.
Görüyorsunuz.